Çevremizde eşine az rastlanır özellikleri olan Gölcük Gölü'nün yarınlara doğal ve temiz bir şekilde kalmasını ister misiniz? Peki bir göl nasıl kirlenir? Endüstriyel atıklar, sanayi tesislerinden kaynaklanan atıklar, su kirliliğinin en tehlikeli ve yoğun kaynaklarından biridir. Toksik kimyasallar ve ağır metaller, boya, petrol, metal işleme, tekstil ve kimya endüstrisi gibi tesislerden arıtılmadan veya yetersiz arıtılarak deşarj edilen kurşun, cıva, kadmiyum gibi ağır metaller, siyanürler, fenoller ve çeşitli organik bileşikler sucul yaşamı ve insan sağlığını ciddi şekilde tehdit eder. Termal kirlilik, elektrik santralleri gibi tesislerden çıkan sıcak suların doğrudan su kaynaklarına karışması, suyun sıcaklığını artırarak çözünmüş oksijen miktarını azaltır ve sucul ekosistemdeki canlı yaşamını olumsuz etkiler. Bunların oluşturduğu kirlilikten korunmak için su kaynağı olan gölümüzün çevresinde ve yakınında kesinlikle sanayi tesislerine izin verilmemelidir. Gölün temizliği canlı hayatın devamlılığını sağlar ve yarınlarımıza bırakacağımız en güzel mirastır. Tabi bu görüntü Gölcük Gölü'nden değil ama dikkat edilmez ise çok yakın bir gelecekte bu şekle gelebilir. Nüfus artışı ve kentleşmeye bağlı olarak artan evsel ve kentsel atıklar önemli bir kirlilik kaynağıdır. Kanalizasyon ve atık sular, arıtılmamış veya yetersiz arıtılmış evsel atık sular, kanalizasyon, patojenler, hastalık yapıcı mikroorganizmalar, organik maddeler, azot ve fosfor gibi besin elementlerini suya taşır. Organik maddeler suyun oksijenini tüketerek su canlılarının ölümüne yol açabilir. Çöplük ve foseptik sızıntıları, düzenli olmayan çöplüklerden ve sızdıran foseptik çukurlarından sızan kirli sular, özellikle yeraltı sularını kimyasallar ve patojenlerle kirletir. Deterjanlar ve kozmetikler, evlerde kullanılan deterjanlardaki fosfat gibi kimyasallar, su kaynaklarında ALG üremesine, ötrofikasyon, neden olarak su kalitesini bozar. Gölümüzün mevcut durumda en çok tehdit eden unsur evsel atıklar. Gölümüzün doğal güzelliğini koruması için bugün önlem alınmaz ise yarı için bu çok geç olabilir.
Tarım sektörü, su kaynaklarını hem büyük miktarda kullanarak hem de kirleterek önemli bir etkiye sahiptir. Gübreler, azot ve fosfor, bilinçsizce kullanılan yapay gübreler, yağmur sularıyla akarsu, göl ve yeraltı sularına karışarak ötrofikasyona, aşırı yosun ve bitki çoğalması yol açar. Bu durum sucul ekosistemin oksijen dengesini bozar. Pestisitler, tarım ilaçları, böcek, mantar ve yabancı otlarla mücadele için kullanılan zirai ilaçlar, insektisit, herbisit, fungisit, su canlıları ve insanlar için toksik maddeler içerir ve besin zincirine girerek tehlike yaratır. Hayvansal atıklar, hayvan çiftliklerinden kaynaklanan dışkı ve diğer atıklar da yüksek miktarda organik madde ve patojen içerir. Geri dönüştürülemeyen katı atıklar, özellikle plastikler su kaynakları için küresel bir sorundur. Plastik kirliliği, denizlere ve akarsulara atılan plastikler, zamanla mikroplastiklere ayrışarak sucul canlılar tarafından yutulur ve besin zincirine girer. Çöp ve enkazlar, kağıt, metal, cam ve diğer çöpler su kaynaklarının estetiğini bozar ve sucul canlılar için fiziksel tehlikeler oluşturur. Gölümüzün doğallığını korumak her birimizin bir görevidir. Göle ve çevresine çöp, plastik atık, pil gibi zarar verecek eşyaları atmamalıyız. Unutmayalım ki bugünün güzellikleri yarının mirasıdır. Bu güzelliklerimizi ve su kaynaklarımızı korumak için hep birlikte çalışmalı ve üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Temiz su, temiz yarınlar için hep birlikte sağlıklı bir geleceğe.